Uzun bir aradan sonra Scudetto yarışıyla birlikteyiz. Olcay abiyle birlikte Serie A maçlarını konuşacağız. Abi hoş geldin. Ee, hem Serie A'ya kavuştuk hem de sana kavuştuk. Ee, geçmiş olsun tekrardan, buradan da e, annene se- sağlıklı şifalar dileyelim. Nasılsın?
Teşekkür ederim Mert. Sağ olasın. Ee, iyiyim. Çok şükür. Ee, sen nasılsın?
Ben de iyiyim abi. Serie A izlenince keyif aldık ama Milan maçlarını acaba yayınlamasalar mı diye düşünmeye başladım. Bu kahır bu çile çekilmez gibi. Hemen Inter e, başlayalım. Inter Venezia'yı iki sıfır mağlup etmeyi başardı.
Como.
E, ben niye yanlış yazdım onu? Evet doğru, Como'ydu zaten. E, ki ilk golü Hakan Çalhanoğlu'nun asistiyle e, buldu e, Milano ekibi. Ard, e, dönen toptan sonra da e, ceza sahasında sert şutla ağlara gönderen e, Thuram ikinci golü kaydetti. E, nereden bir zirve hesapları var Inter'de. Nasıl yorumlarsın durumunu?
Ya Inter Serie A'nın şu ana kadar başlarda tökezlemiş olsa da e, geriye kalan haftalar sonunda en oturmuş takımı. Zaten bunu başta da söylemiştik. Inter e, hoca ve kadro istikrarı ve oyun istikrarı ile en oturmuş takım diye. Tabii başta biraz tökezledi olabilir. E, her şey sonsuza kadar devam etmez. Manchester City'de gördüğümüz gibi.
Lazio verdi gazı abi Inter'e.
Evet. Evet. Lazio o kadar şaşalı gidişine yani Inter yani rahat geçti ya. Yani ne bileyim. Yani beklediğim kadar zorlanmadı en azından. Inter için kayıpsız geçmesi gereken maçtı. İlk yarı stresli geçti. Ee, oluyor bu seviyedeki takımlar için. Como seviyesindeki takımlar büyük takımları kitleyebiliyorlar bazen. İstenilen olmuyor ama ikinci yarının hemen başında golün gelmesi e, üç puanın en büyük habercisi oldu. Yoksa tabii yine Inter son dakikaya kadar favoriydi ama favori olurdu ama sıkıntılı olabilirdi. Yoluna kayıpsız devam ediyor.
Diğer maçta da Udinese Fiorentina deplasmanında kazandı. Ee, abi Fiorentina'da aa, fena değil bu sezon diyorduk ama olmadı.
Hala öyle. Hala öyle ama e, oldu. Nasıl ki Juventus, Milan, Roma beklenen takım seviyede değiller. E, Fiorentina'da tam aksine Beklentinin üstünde bir seviyeydi. Burada öne geçmesine rağmen kendi sahasında kaybetmesi ilginç oldu ama Udinese oyunun her alanında oyuna hakimdi. Yani Udinese ne istediyse o oldu. Fiorentina ilginçtir. Geriye düştükten sonra da çok büyük baskılar da yapamadı. Evet, bir iki tane net pozisyon buldu. Özellikle de Udinese'nin, e, Udinese'nin kalecisinin hediyesinden dolayı beraberliğe de çok yaklaştı. Ama o beraberliğe yaklaştığı pozisyonlar hep hata sonucuydu. Kaleci hata sonucuydu. Oyuna hakimiyet kuramadı, dominasyon kuramadı. İşte Fiorentina ikiyi ha atı daha atacak diye bir pozisyon olmadı. Bir baskı olmadı. Udinese tamamıyla oyunun hakimiydi. Son derece soğukkanlıydı. Yıllar öncesinin, on yıllar öncesinin Juventus'un, Milan'ın oyunu kitlemesi gibi oyunu kitledi Udinese. İyi iş çıkardı. Fiorentina'da bir yerde e, bir boşalma olması gerekiyordu. Bir tekrardan kendilerine bakarlar, reset atarlar. Yollarına iyi diye, iyi devam ederler diye düşünüyorum. Bir anda form ama ya Juventus maçı zor ama çok da zor değil. Ben Fiorentina'yı çok da şey kötü görmüyorum şansını.
Juventus'a geçelim o zaman abi. Juventus'ta bir uzun bir beraberlik seyirlerinin ardından kazanmaya başladı. Monza deplasmanından da üç puan aldı. Kenan'ın etkili pozisyonlarının olduğu maçta, e, bir silkelendi gibi.
Yani Juventus belli oldu Motta ile ne oynayacağı. Ee, açıkçası kısır geçecek, sıkıntılı geçecek maçlar. Ee, halbuki hücum gücü hiç de yabana atılır bir hücum gücü yok. Şey yok diyemeyiz e, Juventus için. E, ama bence Allegri döneminden de çok daha iyi formda hücum oyuncuları var. E, yaratıcı orta saha oyuncuları var. Ama e, hoca böyle oynatıyor. Southgate'in İngiltere'yi oynatması kadar kötü olmasa da böyle oynatıyor. Evet, Monza'dan çıktılar. Önemli bir deplasman Monza. Sürpriz yapabilecek bir takımdı. Bir şekilde çıktılar ama umut ışığı vermiyor. Yani şampiyonluk için zaten konuşmuyorum Juventus'u. İlk dört içinde Milan'dan hallice.
Abi umut veren takımlardan birine geçelim. Atalanta bu sezon gerçekten o sene bu sene mi diyor. Empoli karşısında zorlanarak kazandı ama, e, sonuç olarak zirve yarışında önemli bir üç puan.
Yani Empoli iyi takım. Empoli karşısında e, zorlandı ama neden zorlandı denmemesi gereken bir takım Empoli. E, bence de e, güzel reaksiyon verdiler.
Hoca Zaniolo'yu da kazanmaya başladı bu arada.
E, tabii o da var. De Ketelaere şov yapmaya devam ediyor.
Ama Empoli karşısında nasıl ki Inter, tamam Empoli Como'dan çok daha iyi bir takım ama nasıl ki Inter ilk yarıda sıkıntılar yaşadı. İkinci yarının başında erken gelen golle çözdü. Atalanta geriye düşmesine rağmen e, çabuk toparladı, çabuk reaksiyon verdi. Yani Atalanta sağlam, iyi bir futbol oynuyor. Üç bölgede de ve e, üç iki görünse de geriye düşüp üç iki çevirmiş olsa da yine de Atalanta'nın dominantlığı var. Bu sefer hani hem Napoli hem Inter rakibi, ikisinden biri olsaydı şansı daha fazla olurdu ama hem Napoli hem Inter e, zor olacak işi ama Inter'le Napoli'nin de işi kolay olmayacak Atalanta'dan ötürü.
O zaman Roma'ya geçelim abi. Roma nasıl olduysa eğrisi doğrusuna geldi ve Parma'ya patladı. E, beş sıfırlık bir skor.
Enteresan.
E, işler iyi gitmiyor Roma ekibinde ama ona rağmen.
Yani Parma'ya böyle bir skor, yani Parma'nın Napoli maçlarını, Milan maçlarını, diğer maçları düşünürsek Juve maçlarını, e, Roma deplasmanından üç puan ayrılması sürpriz olmazdı. Ama Roma inanılmaz derli toplu başladı. Oyunun çok iyi başladılar.
Dybala da en çok gol atan oyuncular listesinde, e, üçüncü sırada şu an diye hatırlıyorum.
Ee, yani o da form tuttu.
Yanlış
Ee, erken çözdü Parma'yı. Parma'yı erken çözdü ve Parma reaksiyon veremeyince beş olması kaçınılmazdı yani. Hiç etkili olamadı Parma.
Kesinlikle öyle.
Erken de çözüldükten sonra hiç etkili olamadı oyunun hiçbir alanında.
Bakalım haftaya ne yapacaklar göreceğiz. Abi Lazio kazanmaya devam ediyor. O Inter'e iki maçta da yenilme fa-, e, takımının ardından bir silkelenmiş Lecce'yi de mağlup etti. iki bir.
Ya o maç berabereydi ya. Yani hem Lazio'nun penaltı, penaltıdan buldu galiba ikinci golü. Penaltıdan mı bulmuştu?
Öyle olması lazım evet abi.
Lecce'nin son dakika direkten dönen topu. Ee, yani çok şaşırdım. Lecce inanılmaz bir direnç koydu. Yani hiçbir oyunun hiçbir alanda Lazio mahkum olmadı. Ee, kafa kafaya oynadı. Maçta kafa kafaya yani eşitlikle bitecek bir maçtı ki son işte seksen beş seksen altıda Lazio'nun golü, e, Lecce'nin son uzatmaların son dakikasında direkten dönen topu, e, bir mucize eseri Lazio üç puan aldı ama böyle şeylerde üç puan almak da önemli. Ama oyun olarak Inter maçlarının üzerine Lecce maçında böyle olması ufak da olsa bir soru işareti oluşturdu.
Yarattı diyorsun. Bakalım neler olacak göreceğiz. Ardından C-, Napoli'ye geçelim. Napoli Genoa deplasmanında kazandı ve ligde, e, zirvede kalmaya devam ediyor, e, Conte öğrencileri. Zaten ölüm fikstüründen de çıktılar da ölüm fikstüründe zaten ölüm, e, diyeceğimiz takımlar da kalmadı. Milan'ı, Juventus'u, Roma'yı gördükten sonra, e, Napoli gidiyor abi. Tek gol var.
Rahat maçtı. Skor iki bir yanıltmasın. Rahat maçtı Napoli için. E, Conte'ye takım verin. Tek kulvar olsun yeter. E, tam Türkiye'deki başkanların isteyeceği bir hoca profili. Avrupa umurumda değil. Tek hedef lig. E, Türkiye'deki başkanlar da bunu istiyor. Conte'ye yeter ki böyle bir takım verin. Seneye görürüm ben Napoli'nin ne halde olduğunu.
Mourinho sonrası Conte mi geliyor yoksa abi?
Şimdi değilse ne zaman?
Hadi bakalım.
Şimdi değilse ne zaman? O yüzden Napoli dolu dizgin, hiç yani abartılı olmaz. Yoluna devam ediyor. Yani en büyük favorim de şu an için Napoli açıkçası. O da Inter'in Şampiyonlar Ligi olduğu için. Yoksa Inter'in Napoli'den daha az formda olduğunu düşündüğümden değil.
Ee, o zaman abi kahreden maça geçelim. Evet, Milan kazandı ama yani, e, hiçbir şey oynamadan kazanmadı ve zaten kötü gidiş sürüyor. E, resmen, e, sahaya ne kadar bek varsa atarak, e, üç puana ulaştı. Garip durumlar devam ediyor Milano'da. E, ne düşünüyorsun? Leao da sakatlandı çıktı. İşler de iyi gitmiyor. E, ama yine de kuş taşa çarptı, taş kuşa çarptı. Yine Reijnders Fofana ikilisiyle galibiyet geldi.
Çok eksik vardı. E, çok eksik vardı. Leao sakatlanıp çıktı. E, o yüzden Verona'ya Inter beş attı ama Verona da Napoli'ye üç attı. Azımsanmayacak bir deplasman, küçümsenmeyecek bir deplasman Verona deplasmanı. Nasıl ki e, Juve Monza'dan bir şekilde üç puanı kurtardı. E, Atalanta bir şekilde üç puanı kurtardı Empoli'den. Evet, e, o kadar iyi top oynamadı ama çok eksik vardı ya. Hani Mert, şimdi Milan'ın on birinde olmayan oyuncuları Atalanta'dan çıkarsak kemikler, yani kemik kadroyu, onlar da zorlanırdı. Ama Milan'ın sorunu Verona'yı geçip geçmemesi, yani şu maçta beş sıfırda ayrılsa e, Milan'ın sorunu hoca da değil. Milan'ın sorunu kulübün sahibi. Kulübün sahibi bu kafayla devam ettiği sürece ki edecek. En son Harvard Business School'da <laughs> yaptığı açıklamalardan sonra NATO kafa, NATO mermerim diyor.
Nasıl Harvard'a adlarını konuşmacı olsun diye ya.
Ee, yani bir ileri bir geri, belki bir ileri iki geri Milan gidecek. E, Fonseca gider, Fonseca ayarında bir hoca gelir, Mancini gelir. Bir şey değişmez, isim değişir. E, ruh aynı ruh olur. E, o yüzden Milan'ın bir an önce Sahibinden kurtulması lazım.
Kesinlikle abi. Seedorf'un oğlu da A takıma çıkmış. Merakla bekliyoruz en azından Bosna Evet.
A, Milan'ın A takımında mı? Hadi bakalım.
İnşallah ve esintiler gösterir. Bir umut ışığı olur diyelim. Ee, abi haftaya oynanacak maçlar Cagliari, Inter. Inter hata yapar mı?
Yani mucize olması lazım. Geç Inter.
Bir Christmas rehaveti olmaz diyorsun. Alır geçer şovunu yapar.
Yani inşallah olur da olmaz gibi geliyor.
Lazio Atalanta. Güzel maç.
Abi, süper maç. E, Lazio'nun Inter ve Lecce performanslarını düşünürsek ben Atalanta'yı bir adım önde görüyorum.
Ee, Napoli Venezia göre alır geçer.
Geç abi. Geç. Suriye'ye yazık. Geç. üç puan Napoli.
Roma Fior pardon Juventus Fiorentina.
Tam beraberlik kokuyor.
Değil mi? Buram buram.
Tam beraber.
Moise Kean yatar değil mi maçta abi?
Tam beraber. Moise Kean abi Juventus'ları biliyorsun. İsim vermeyeyim şimdi Türkiye'den bir takımdan isim vermeyeyim.
Üzmezler. Üzmezler. Agnelli'nin ailesi, Agnelli'nin kankaları. Eee, üzmezler.
Yani beraberlik, temennim de beraberlik.
Bağlamışlardır o. Doğum günü olan Juventus'lara da iyi ki doğdun diyelim buradan.
Aynen, yeni yaşları kutlu olsun.
Eee, Milan Roma. Korkunç bir maç.
Le, Leo olsaydı direkt Milan derdim. Ama Leo ol, ya bu biraz şey ya, Fenerbahçe Beşiktaş maçı. Yani net Milan. Anlatabildim mi? Yani Beşiktaş'ta be güzel kardeşim. Boyun mu uzadı be? Ha, arşa mı değdim be? Ha, ne oldu yani?
Değdi abi.
Bu muydu?
Bir günlüğüne mutlu ol.
Bu muydu yani? Senin kuruluş sebebinin de kuruluş sebebinde senin Fenerbahçe'yi yen, geriye kalan on takımın dokuzuna kaybet mi yazıyor ya? Hani bu muydu yani? Ne oldu?
Abi bir günlüğüne mutlu olalım.
Ne oldu?
Ne yapalım? O bir ge o bir maçta mı kaybettik?
Abi mutlu oluyorsun da şerefli rakibini yeniyorsun abi. Düşmanı yenmiyorsun ki ya. Fenerbahçe'yi yeniyorsun. Düşmanı yenmiyorsun ki abi. Her neyse bu maç
Fenerbahçe kazanmak için çıkarız abi.
ha, o yüzden o yüzden değil mi Adana Demir'e kaybettiniz. Seneye beşlik birden düşecek takıma kaybettiniz. Alanya'ya kendi sahanızda puan veriyorsun. Her neyse konuşturma beni. Bu maç öyle, bu maç öyle bir maç.
Evet.
Banko Milan maçı. Leao olmasa bile Milan'ın alması gereken bir maç. Yok efendim Roma şöyle oynadı, Roma böyle oynadı falan işte Parma'yı beş sıfır yendi. Yok abi Milan'ın bu maçı üç sıfır alması lazım. Lea, Leao'suz bile. Şey üç sıfır alması lazım diyorum.
İnşallah abi.
üç puan alması lazım ama tabii zor yani. Zor sonuçta kağıt üzerinde Roma.
Bakalım neler olacak göreceğiz. Abi ağzına sağlık. Sağ ol geldiğin için.
Teşekkür ederim. Sağ olasın davetin için.
Keyifli bir yayın oldu. Programın da sonuna geldik.
Teşekkür ederim.
Efendim Serie A'ya konuştuk. Yayınlarımız devam edecek. Bugünlük bizden bu kadar. Desteklerinizi bekliyoruz. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki yayında görüşünceye dek hoşça kalın.
Hoşça kalın.